Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. Bugün dokuz Ekim bültenini değerlendireceğiz. Toplamda yedi müsabakaya yer vereceğim. Yine bir skor sorum olacak. Skor sorumuzu doğru tahmin eden bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımıza da beğeni atarak destek olmayı unutmayın. Ve bizleri Instagram adresimizden takip edebilirsiniz. Ve bir de ücretsiz Telegram grubumuz var. Videonun açıklama bölümünde linki mevcut. Oraya gelip ara ara paylaştığımız kombinlerden de istifade edebilirsiniz. Hatta e, maşallah diyelim, orada da çok güzel gidiyoruz. Hatta dün paylaştığım canlı tahminler olsun, kombinler olsun başarılı bir şekilde geldi. Hatta katıldan da kısaca biraz bahsedeyim. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. Dün ne yaptık mesela? Dün e, günün tekli bahsini paylaşmıştık arkadaşlar. dört on dört oranıyla Sivasspor Ballkani mücadelesini deplasman bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdik. dört on dört gibi güzel de bir oran vardı. Bu başarılı oldu. Günün ana ideal kuponu başarılı oldu. Burada Zürich P S V maçını iki buçuk gol üstü demiştik. Arsenal Bodo Glimt maçında bir ve bir buçuk gol üstü. Midtjylland Feyenoord mücadelesinde yine iki buçuk gol üstü olarak değerlendirmiştik. Üçlü bir kombin yapmıştık. ikinin üzerinde güzel bir oranı vardı. Bu da başarılı oldu. Hatta günün ikinci ideal kuponu da yine başarılı oldu. Monaco, Trabzon, ev ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Sivasspor, Ballkani mücadelesine de yine deplasmanın bir golünü aldık. Bu da başarılı oldu. Dün sadece bir tekli bahsimiz başarılı olmamıştı. Nedir o? Helsinki Ludogorets maçının deplasman bir buçuk gol üstünü tekli olarak değerlendirmiştik. bir doksan dört oranıyla bu tek gelmeyen kombin <coughs> kuponumuzdu. Dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bir de skor sorum var. E, skoru da doğru tahmin eden yine bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuza alacağız. İlk maçım arkadaşlar Orenburg, Akhmat, Grozny, Rusya Ligi'ne gidiyoruz. Rusya'da hücumu seven iki takımın mücadelesi. Gollü geçmeye aday bir maç. Orenburg'un maçlarını yer yer gruplarımızda olsun veya YouTube kanalımızda olsun yer veriyorum. Orenburg doksan dakika hücumu düşünen, pozitif oynayan bir takım. Burada Akhmat Grozny'de Rusya Ligi'nde abartmıyorum. Yani kontraya En iyi çıkabilen takımlar ilk üç takımın içine rahatlıkla girer. Bu yüzden gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol bekliyorum. Hatta burada ana tercihim karşılıklı gol var yönünde oldu. bir kırk bir oranıyla Orenburg'un sürekli hücumu düşüneceğini düşünüyorum evinde ve Akhmat Grozny'de çıkacağı kontralarla gol bulacaktır. Karşılıklı gol var açılan oran bir kırk bir ideal kuponlara da girer arkadaşlar. <clears throat> Molde Hamkam maçıyla devam edelim. Molde e, en yakın takipçisi Bodo Glimt ki on beş puan fark atmış durumda e, Molde. E, ligin bitimine altı hafta var. Molde e, bu maçı kazandı. Bodo Glimt'in de puan kaybettiği takdirde hatta altı hafta kalasıya şampiyonluğunu da ilan edebilir. E, zaten ya öyle bir hava yakaladı ki özellikle de evinde e, gollü galibiyetler alıyor e, Molde. Yine farklı gollü bir Molde galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Hamkam ligin e, özellikle bu sezon, geçen sezon iyilerdi, bu sezon hiç iyi değiller. E, Hamkam yani küme düşme hattının bir tık üzerindeler. Hamkam'a karşı gollü rahat bir galibiyet alır diyorum. bir ve iki buçuk gol üstünde değerlendirdim. Hatta Orenburg, Akhmat Grozny'nin karşılıklı gol varı Molde ve Hamkam mücadelesinin bir ve iki buçuk gol üstünü de ben bir ideal kuponunda değerlendireceğim. Hatta bu iki maçı da bir kupon haline getirip değerlendirebilirsiniz. Molde maçı için de tercihim bir ve iki buçuk gol üstü yönünde. Geçelim diğer mücadelemize. Malmö Varnamo mücadelesi. İsveç Ligi'nde e, Djurgården, Häcken ve e, Hammarby ilk üçü paylaşıyor. E, Malmö biraz geride kaldı. Dördüncü sırada yer alıyor. Biraz aradaki puan farkı da yavaş yavaş açılmaya başladı. E, Malmö Avrupa Ligi'nde Union Berlin'e biliyorsunuz bir sıfır mağlup olmuştu. Artık lige ağırlık vermek zorundalar ki ben lige ağırlık vereceklerini düşünüyorum. Bu maçı gayet ciddiye alarak çıkacaklardır. Hatta gollü bir Malmö galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Varnamo'ya karşı en az iki üç gol bulacaktır diyorum. Burada mesela benim tercihim bir ve iki buçuk gol üstü yönünde bir elli altı gibi güzel bir oranı var. Ha, dileyenler de ev iki buçuk gol üstü alabilirler. Malmö ikinin de üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Bence idealden bir ve iki buçuk gol üstü ideal kuponlara girer. Geçelim diğer maçımıza. Montpellier Monaco mücadelesi arkadaşlar. Aynı zamanda günün skor sorusu Montpellier Monaco maçının skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi Telegram V I P grubumuzda ağırlayacağız. Monaco'yu zaten yakından takip, takip ediyoruz Fransa Ligi'ndeki temsilcimiz Trabzonspor'a karşı da maçını izleme şansımız oldu. Açıkçası bayağı yere basan, ne oynadığını bilen bir takım Monaco. Yani burada Monaco'nun kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Tamam, Avrupa yorgunu falan ama geniş de bir kadrosu var. Burada Montpellier İyi bir takım. Gerçekten Montpellier iyi bir takım. Evinde özellikle iyi maçlar çıkarıyor. Zorla da olsa Monaco'nun kazanmasını bekliyorum. Burada direkt Monaco galibiyetine gittim. bir yetmiş bir gibi bir oranı var. Dileyenler yine değerlendirebilirler. Aynı zamanda günün skor sorusu Montpellier Monaco maçının skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi grubumuza alacağız. Ve geçelim diğer bir maçımıza, Hollanda'ya gidiyoruz. Go Ahead Eagles Cambuur mücadelesi. Ee, Cambuur şöyle bir kötü bir gidişin ardından P S V'yi evinde üç sıfır mağlup etmişti. Hatta onu katıl gruplarımızda da e, paylaşmıştık. iki buçuk gol üstü olarak. Hatta YouTube kanalımızda da paylaşmıştık. iki buçuk gol üstü olarak. <coughs> Açıkçası ne yalan söyleyeyim, golleri P S V'den bekliyorduk. Cambuur'dan geldi. üç sıfır Cambuur kazandı. Ha, kuponumuz kazandı. Kuponumuz kazandı ama e, golleri Cambuur'dan beklemiyorduk. iki buçuk gol üstü bahsimiz orada o şekilde şansımızın yardımıyla gelmişti. E, yani burada ben Cambuur'un bu deplasmanda gol bulacağını düşünüyorum. P S V maçında güzel oynadılar. Artık bir reaksiyon da bekliyorduk ki P S V'ye nasip oldu o reaksiyon. Burada e, Go Ahead e, Eagles evinde gol bulacaktır. Cambuur'da karşılık verecektir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. bir kırk iki oranıyla. Hatta bir kombin yapacaksam bunu Malmö Varnamo maçının bir ve iki buçuk gol üstü, e, Go Eagles Cambuur maçını da karşılıklı gol varını alırım. E, ikili bir kombin yapabilirim. Tabii aynı fikirdeyseniz. Ve son maçım arkadaşlar. Lütfen son maçımıza geçmeden önce şöyle bir videoyu durdurup bir beğeni atarsak sevinirim arkadaşlar. Ee, YouTube algoritmalarından dolayı bu beğenilere gerçekten çok ama çok ihtiyacımız var. Bu videonun, bu videoyu YouTube algoritması beğeniler çok geldikçe biraz daha yukarılara, daha ön plana koyuyor. Sizin gibi birçok kişiye ulaşması açısından beğeniler önemli. Ümraniye Kayserispor son maçımız arkadaşlar. Ümraniye aslında kötü oynamıyor. Önceki maçlarını da izledim. Hatta ilk Fenerbahçe maçından bu yana takip ediyoruz. Kendi ligimiz olduğundan da yakinen takip ediyoruz. Ya Kasımpaşa karşısında da kötü oynamadılar. Konya karşısında da kötü oynamadılar. Yani bu maçta Kayseri geri dörtlüsü mesela ve öndeki o ikili ya bir Konya değil veya bir Kasımpaşa gibi değil. Ya hatalar, boşluklar veren oyuncular. Daha önceki maçlarını izlediğimden dolayı bunu söylüyorum. Mesela Ümraniye Kayseri Spor'a karşı bu yüzden gol bulabileceğini düşünüyorum. Kayseri Spor birinci, ikinci, üçüncü bölgeye gidiyor. Gidiyor da orada bir yani duvarla karşılaştı. Konya Spor karşısında da daha öncesinde Kimle oynamıştı? Kasımpaşa karşısında da. Bu maçta mesela karşılıklı goller gelebilir. Bu yüzden. Bu Kayserispor'un o geri dörtlüsü ve öndeki ikiliden dolayı diyorum. Karşılıklı goller gelebilir. Ben burada çok yüksek bir orana gittim arkadaşlar. Bunu tekli olarak değerlendireceğim. Tekli olarak bir elli birim, yüz birim değerlendirmeyi düşünüyorum. üç buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. iki seksen altı gibi güzel bir oranı var. Hatta iki iki gibi böyle gollü bir maçta izleyebileceğimizi düşünüyorum. Ana kuponuma koymayacağım ama bir elli birim, yüz birim bir tekli olarak Ümraniye Kayserispor maçını tekten değerlendirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dokuz Ekim bülteniyle karşınızda olduk. Toplamda yedi mücadeleye yer verdik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza da beğenerek destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol şans. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.